Evet. Şimdi biz zerdeçalla ilgili bir çalışma yaptık. Bu zerdeçalın birleşimindeki etken maddeyi nasıl daha etkili hale getiririz diye ve damıtılarak elde edilen destilasyonla ilgili etken maddeyi ekstraktından bir formül geliştirdik. Sadece zerdeçal değil ama. Birleşimde zerdeçal ekstraktı, zencefil ekstraktı, yoğurt otu ekstraktı, kortisep ekstraktı gibi on dokuz çeşit bitkinin ekstraktından oluşan bir formül. Şimdi bir hanımefendi bize geldi, dedi ki, efendim işte yumurtalıklarında kist varmış altı santim. İksir kullanın dedim, iksir eritir. Dedi ki ya ben iksir kullanmak istemiyorum. Neden? İksirde şey var, sarımsak var. İltihap. O e, sarımsak kokusu. Ben iksir kullanmak istemiyorum. E, bana başka bir formül çalışıyor. Sarımsak kokusu rahatsız ediyor. Dedim ki o zaman iksir kullanamıyorsan, iksir her türlü miyom, kist, nodül, yağ bezi, tümör eritir. Birleşimde limon suyu, sirke, sarımsak, zencefil, zerdeçal, kurkuma longa, altın başak otu, zeytin yaprağı, kakule vesaire var.
Oo, bayağı varmış.
Damarlar açar, kistler eritir, miyom eritir, yağ bezini eritir, tümör eritir, problem değil. Ben çalışıyorum. E, sekreter hanım, iş yerinde millet sarımsak kokuyor diyor. Sarımsaksız bir işiniz yok mu? Dedim ki deneyelim. Zerdeçal var, enginar var. Zerdeçal forte, enginar forte. İkisini deneyeceğiz. Bakalım ne olacak. Zerdeçal ve enginar. Enginar karaciğeri temizler, arıtır. Ee, zerdeçal tümörü, miyomu, kisti, nodülü eritir. İkisini bir kullandı hanımefendi. altı hafta sonra altı santim çapındaki kisti eridi. altı haftada kistten kurtuldu. Yani yumurtalıklarındaki kisti altı hafta içerisinde eridi. Hatta bizim burada raporların içerisinde var. Bir hanımefendi doktora gitmiş. Tam on üç santim çapında bir nodül var. Şey, kist var. Fakat bu kötü huylu, yani kanser. Doktoru demiş ki, kadın doktoru, rahim ve yumurtalıklar alınacak. Çözüm yok, çare yok. Yani kanser marker değeri beş bin iki yüz. Yani seksen beşe geçti mi kanser sayılıyor.
Evet.
E ne olacak dedi bana. Efendim önce annesi babası araştırmışlar, araştırmışlar. Sabaha kadar uyumamış.
E ben aradı, dedi ki mümkün mü tedavisi, deneyeceğiz dedim. Çünkü ağır bir vaka. Denemeden bilemeyiz. Tamam dedi. Biz ona iksir, aloe vera jel, zerdeçal, enginar vesaire ürünleri verdik. Kullandı, kullandı. Bu hanımefendinin kisti on üç santimden beş santime düştü. Kanser rizikosu ortadan kalktı. Ama tamamen miyom, bu tamamen eremedi kist beş santim. Dedi ki İngiltere'ye gidiyorum. Ben e, iyileştim sayılır. Hiçbir şeyim kalmadı. Dedim ki iyice erisin, yok olsun, bitsin. İyileştikten sonra da iki üç ay devam edeceksin ki herhangi tekrar nüksetmesin.
Evet.
Ay dedi yok yok bu bana yeter. Ben İngiltere'ye gidiyorum. Sen bilirsin dedim. İngiltere'ye gitti. İngiltere'de altı ay sonra geri geldi. Tekrar nüksetmiş. E şimdi ne yapacağız? Şimdi sıfırdan başlayacağız. Tamamen erimeden, yok olmadan kötü huylu bir kist. Bazıları öyle yapıyor. Mesela kullanıyor. İyileşti mi? İyileşti. Hemen bırakıyor.
Evet, kesinlikle bırakılmaması gerekiyor aslında.
İki ayda iyileştiyseniz en az iki ay daha devam edeceksiniz. Üç ayda iyileştiyseniz iki ay daha acele etmeyeceksiniz. Şimdi mesela doktora gidiyor. Doktor diyor ki bu hapı ömür boyu kullanacaksın. Kullanıyor. Ya ben diyorum üç ay dört ay kullan. Ömür boyu kullan demiyorum ki.
Evet.
Bitsin problem. Ondan sonra ne yapacaksın yap. Evet.